Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlerle Lale Devri Avrupa'ya açılan kapı konusunu işleyeceğiz. Şöyle yazalım bakalım. Lale Devri. Neden peki bu devire Lale Devri demişiz? Neden olabilir arkadaşlar? Lale deyince tabii ki herkesin aklına bildiğimiz lale çiçekleri geliyor değil mi arkadaşlar? Gerçekten de o dönemde lale figürleri çok kullanıldığı için ve de İstanbul'da arkadaşlar sürekli laleler ekildiği için o döneme Lale Devri denilmiş. Peki hangi tarihleri kapsar arkadaşlar? 1718 Pasarofça Antlaşması ile 1730 Patrona Halil İsyanı arasını kapsar arkadaşlar. Pasarofça Antlaşması, Patrona Halil İsyanı. Arkadaşlar bu zamanı kapsayan döneme Lale Devri diyoruz biz. 3. Ahmet zamanı başlıyor arkadaşlar. Şöyle yazalım. 3. Ahmet. Şimdi arkadaşlar biz bu devirde ne yapmışız? Ne olmuş da Avrupa'ya kapılarımızı açmışız değil mi? Normalde kendi içerimizde yenilikler yapmaya çalışırken, kendi içimizde bir takım faaliyetler yapıp Avrupa'yla yarışmaya çalışırken ne oldu da birdenbire biz kapılarımızı Avrupa'ya açtık? Şimdi arkadaşlarım bu antlaşmadan sonra, Pasarofça Antlaşması'ndan sonra arkadaşlar biz anlıyoruz ki Avrupa'nın çok çok gerisindeyiz. Diyoruz ki Avrupa teknik olarak bizden ileride, Avrupa bizi çok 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 geçmiş. En iyisi biz de onlar gibi olalım. Daha doğrusu onlara kapılarımızı açalım, bir gidelim bakalım, yoklayalım orada ne var ne yok. Biz de kendimize getirelim demişiz arkadaşlar. Ondan sonra Lale Devrimiz başlamış. Ta ki Patrona Halil adında bir Yeniçerinin ayaklanması sonucuna kadar arkadaşlar. Şimdi Lale Devri'nin başlangıcına bakacak olursak arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar 28 Çelebi Mehmet isimli bir tane bizim seyyahımız var. Bunu biz Avrupa'ya gönderiyoruz. Fransa'ya, Paris'e gönderiyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Şuraya yazalım. 28 Çelebi Mehmet. Şimdi arkadaşlar bu Çelebi Mehmet Fransa'ya gidiyor. Günlüğünü tutuyor. Seyahatnamesine yazıyor. İşte diyor ki Fransalı kadınlar dans ediyordur. Erkeklerle şöyledir, böyledir deyip bütün ne var ne yok her şeyini not ediyor. Öyle yapmak zorunda zaten. Ondan sonra baktığım zaman arkadaşlar oranın birçok kültürünü ya da teknik ilerlemelerini yazıyor. Biz de bunları örnek alıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar Lale Devri'nden sonra Osmanlı'da başlayan yenilik hareketleri ne oluyor arkadaşlar? Tulumbacılar Ocağı kuruluyor.
Bunlar teknik olarak arkadaşlar. Sonra mimari eserlere de değineceğim. Tulumbacılar Ocağı ne demek arkadaşlar? İtfaiyeciler bölüğü. Yani itfaiye. Sonra arkadaşlar çiçek aşısı uygulaması. Çiçek aşısı uygulaması getiriliyor. İlk defa devletin resmi matbaası kuruluyor. Devletin resmi matbaası diyoruz arkadaşlar. Osmanlı'da o zaman da hiç matbaa yokmuş gibi davranmayalım. Çünkü o zamanlarda Yahudilerin, daha doğrusu Yahudi toplumların, Osmanlı içinde yaşayan Yahudi toplumun matbaaları var. Ama onlar kendi kitaplarına basıyor. Tabii Osmanlı'da Müslüman tebaa kendi matbaasını basamadığı için biz diyoruz. İlk defa matbaa getirilip kitaplar basıldı arkadaşlar. İlk basılan kitabı da hatta yazayım. Vankulu Lügatı. Arkadaşlar bir şey daha bahsedeyim. Bu matbaa getirildikten sonra birçok kitap matbaada basılıyor. Yalnız İslami kitaplar, Kur'an ya da tefsir, fıkıh kitapları matbaada basılmıyor. Çünkü hattatlar arkadaşlar, yani Kur'an'ı eliyle yazan kişiler işsiz kalmasın diye bunun önüne geçilmeye çalışılıyor. Ondan sonra arkadaşlar baktığımız zaman başka ne yenilikler vardı? İlk defa arkadaşlar geçici elçilikler. Bu geçici elçiliklerin gitmesi çok önemli arkadaşlar. Artık Avrupa'nın üstünlüğünü kabul ediyoruz. Onları gözlemlemek adına, orada ne olup bittiğini öğrenmek adına elçiliklerimizi açıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Ondan sonra arkadaşlar bakacak olursak mimari eserlere değinelim. Bunlar bizim teknik getirilen yenilikler. Hatta daha da şey var arkadaşlar. Kağıt fabrikası kuruldu Yalova'da. Kumaş fabrikası açıldı İstanbul'da. Hemen şunu da yazalım. Kağıt fabrikası Yalova'da. Kumaş fabrikası İstanbul'da. İstanbul'da. Yani arkadaşlar bir de artık yerli malı da teşvik edilmeye çalışılıyor bu zamanda. Sonra peki mimari eserlere geçtiğimiz zaman arkadaşlar ilk Avrupalı mimari eserimiz ne oluyor biliyor musunuz? Hani 3. Ahmet zamanında Lale Devrimiz başlamıştı ya bize.